Siz tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Utkan. Bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosunuz ve bugün gördüğünüz gibi 2942 kupalık lanet 555 isimli yedek hesabımdayım. Gördüğünüz gibi bu hesaba şöyle PSG Mike aldım. Bugün hem bu kostüm hem de Amber karakteriyle birkaç gameplay atacağız deyip hızlıca başlıyorum. Arkadaşlar bundan böyle her hafta en az bir video atacağım sizlere. Yani bir anlık bir şeyle böyle kararla. Bu arada geldi. Hop dur. Oy, ikisi birden geldi. Kill geldi. Güzel oldu. Zaten Dynamike'ımız bu hesapta biraz düşük. O yüzden kolay olacak yani maçlar genelde. Ama ben kolsuzlanmazsam tabi. Daha da kolsuz olamazdım. Aldım. Şöyle. Bakalım burada kimler var kimler yok. Aa, orada bir şurada bir adam mı vardı sanki? İyi, burada kimse yok. Şurada bir adam gördüm galiba. Aynen. Ya abi atamadım mı? Niye atamadım? Allah. Ay tamam. Hesaplaşmaya kaldık. Aa. Şöyle bir atışımızı yaptık ve bu turu kazanıyoruz. Güzel oldu. İlk turumuzdan ilk winimiz geldi. Böyle bu arada Meliodas neyse. Şurada bir Nitacık var. Nita'yı gelme bana. 1-7. Allah. Herkes bana rushlıyor bugün sağ olsunlar. Tamam bir. Şöyle bir ulti. Abo ölüyorduk ha. Öldü o. Güzel. Uzaktan uzaktan hallettik orayı. Şimdi ortamız var. Şöyle bir bakalım. Kolaçan edelim derken Colt ve Daryl kalmış. Gel kardeşim gel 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 gel. Oyun bitti aynen. Game over. Oyun bitti doğru. Dur. Dur hop. Abi nasıl yemezsin onu? Tamam kardeşim hadi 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 hadi. Ya oğlum. Ah. Öl artık. Öl artık haydi öl. Vallahi yani. Değişik. Şöyle yeni tura girişimizi yapıyoruz. Lanetli 555 hesabımızla. Şu an Tuna tarafından basılmış olabilirim bu arada. Oo, başlamış kral. Dur abi dur, öldürecek bizi galiba. Öldürmez. Yer mi Anadolu çocuğu bunları?
Yer mi Anadolu çocuğu bunları?
Kardeşim öldün mü? Ölmedi. Şimdi yine oh.
Hop bir ultiye gider. Aynen öyle. Yine şöyle emojimizi atalım. Bundan sonra da başka bir modda Amber karakterini oynayacağım. Amber'ımız da maxlandı. Daha 200 kupalarda bir şeydi. Güzel oldu. Hop orada bir Rosa. Şöyle atacağım o zaman.
Madem öyle gelmiyorsun. Ben sana gelirim. Atamadık. Agam. Benim bombalarıma da gelirsen iyi olacak. Şöyle. Aa bu ne ya? Hadi kardeşim öl artık. Bugün iyi kolsuzum bu arada. Cidden hani bugün kolum kopmuş gibi bir tık.
Öldük. Evet öldük. Abi Elif'i alamadım bu arada. Cidden iyi kolsuzlandık yani şu anda. Şöyle çıkacağım. Artı 28'imiz geldi. 2970 kupa olduk ve 31 Brawl Pass olduk. Açtım kutuyu. 46 yazdı. Hiçbir şey çıkmayacak. Bakalım. Buradan çıkacağım şimdi. Amber'ımızı bir bulalım. Seviye göreyim zaten. 22 karakter var hesapta. Bir tanesi de gördüğünüz efsane bir karakter Amber. Şu yıldız gücünü yeni çıkardım. Bir bakacağım ne var ne yok diye. Amber ateş sıvısı birikintilerin yanındayken ateş nefesini %50 daha hızlı doldurur. Vay. Görevlerimize bakalım bakalım. Amber'la görevimiz var mı? Var iki tane. 5 savaş kazan ve 24 düşman yok et. 750 puan eder. Savaş topu görevi varsa savaş topu harika olur da yok galiba. Çift hesaplaşma var. O zaman ha bir tane varmış. 100.000 puan hesap. Tamam, savaş topu atalım o zaman. Winter Party diye bir haritaydı galiba. Hızlıca başlıyoruz bakalım. Hadi bakalım, bismillah. Şurayı şöyle bir yakıyorum. Onlar öldü mü? Öldü. Çok güzel. Şöyle golümüzü bir atalım. Evet, güzel. Bu arada bildiğiniz gibi zaten Paris Saint Germain'in sponsorluğu var. Brawl Stars'ın. Geçen seneden de Paris Saint Germain Shelly kostümü vardı. Hop öl bakayım sen bir, öldün. Evet. Harika. Öldü. Çok güzel bir şekilde maçımızı kazanıyoruz. Kolay bir maçtı açıkçası, öyle söyleyeyim. Bir savaş topu maçımıza daha girdik. Paris Saint Germain stadyumu gibisinden bir şeydi. Oo. Colt Reis birazcık agresif oynuyor. Da bayağı agresif oynuyor. Surge geldi. Attı mı? Atamadı. Nasıl atamazsın? Surge'ün geçti Ryze onu. Güzel. Bu arada ikide bir şöyle yandaki Game Turbo çizgisini çekip arkadaşlar bir temizleme işlemimiz var telefonda, onu yapıyorum. Ki kasmasın kaydımız. Yani size olabildiğince iyi kayıt çıkarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Lan niye atmadın? Abi atamadı onu. Saçmalığa bakar mısın?
Bir aksesuar basayım şöyle yakalım. Güzel. <sighs> Of şu Mortis var ya. Şunu yakayım bari şu. Aa. Allah geldi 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 geldi. Hey. Abi bu Mortis niye böyle kolsuz ya? Aferin aferin Mortis ya. Ben bu savaşı kurtaramayacağım gibi bir şey galiba. Yani şunu yapabilirsem alırız. Surge sakın. Sakın ona verme. O herife sakın verme Surge. Zaten belli ki arkadaş gibiler ama. Attı be sonunda. Oh be. Vallahi sinirlendim ya. Bir savaşa daha giriş yaptık. Oho. Tamam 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 abicim. Abicim beni bir bırak. Bir can basmam lazım şurada. İnternet sorunumuz da geldiğine göre savaşı kaybedebiliriz gibi bir şey oldu bu. Burada sen de evet geldiler geldiler biliyordum. Yanın lan orada. Hadi lan yan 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 yan. Yandalar. Cidden yandılar. At buraya. Şş. Hep de Ruslar geliyor ha buna. Şöyle yapacağım. Attık vallahi. Güzel oldu. Şöyle açılalım. Oba. Allah Allah Allah. Şeli gelme gelme. Şeli sıkıntı olur birazcık. Bu arada belki bu elden sonra kendi hesabıma da geçebilirim. Ben bu o nasıl goldü ya? Ha bizimkine geldi, o da attı. Tamam güzel. Güzel güzel güzel. 24 düşman yok et görevimiz falan da varmış. İyi oluyor, fena olmuyor. Güzel oluyor. Bakalım. Aha, oy buradalarmış buradalarmış buradalarmış. Öldük. Orada Frank'i de ben alamamışım ya. Onlardan en azından birini ben alsaydım olmuyor muydu ya? Baba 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 aman aman ha. Ben adam alamıyorum ki aga. Bizim takımdakiler alıyor. Ben vuruyorum, bunlar alıyor doğru. Yani doğrusunu söyleyecek olursam. Bakalım şu yoldan geçen olursa anında yakarım. Öleceğim öleceğim. Heh, tamam aldık. Harika.
Onu da ben alamadım abi, şaka gibi. Burada bundan sonraki videomuz muhtemelen bir vlog tarzında bir şey olacak. Sen ulti basma bakayım Frank bir. Lan bir ulti basma dedik, hemen ulti basarsın değil mi? Sen de yan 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 yan. Attın mı? Oo, çok saçma bir yere gitti orada top. Ver işte aga, ver gitsin, ver bitsin. Abi hadi at artık onu. Attı be sonunda. Bak yine burada hep Ruslar gelip duruyor bana. Niyeyse bugün. Vallahi. Attı sonunda ya. Şu anda bu arada 3000 kupa olmuş olabiliriz ki bu hesapta Bo'nun alınması demek. Bu da zaten bildiğiniz üzere. Benim de Bo'yu aldığım bir videom vardı. Yani Bo'yu aldım derken Bo'yu ilk aldığım zamanlarda çektiğim bir video. 3600 kupa mı neydi? Tam anımsayamıyorum ama. Hayır, buradaymış, buradaymış. Hey. Aha geldi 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 geldi. Ben seni öldürürsem bitiyor görevlerimiz. Çok saçma oynadım orada ama aldık. Güzel.
Atamadı. Koltuğa bak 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 bak.
Tutamadım onu, nasıl? Aga bu kadar çok maç kazanmışken. Bitti mi? Bitiyor. Hadi. Atın onu. Attı. Attı Surge. Attı. Güzel. İşte bu. Güzel. Aldık bu maçımızı. 48 kupa geldi. Boğumuzu aldık. 2 level atlamış olduk. Şöyle küçük kutumuzu açalım. Hiçbir şey çıkmayacak. Bu da küçük kutu dediğime bakmayın. Savaş kutusu yani hepimizin bildiği. Şöyle burada da Bo karakterimiz var. Ben bunu alıyorum şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu videoda en azından bir karakter de açmış olduk. Bo karakteri geldim. Bildiğiniz gibi zaten Bo hedefine doğru 3 patlayan ok atar. Süper özelliği de 3 gizli patlayıcı mayın yerleştirir demiş. Şöyle Bo'yu da seçelim buradan. Bakayım buradan. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Güzel gameplay'ler atmış olduk sizlerle beraber. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız da aşağı videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı çok, çok, çok sevinirim. Bir de umarım bu videonun yorumları açık olur ki sizin de video hakkındaki görüşlerinizi alabilirim diyorum. Bugünlük dediğim gibi benden bu kadar. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.